Kıymetli gençler merhabalar. L G S kitap çekilişinin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bu hafta ne vereceğiz? Daha doğrusu önümüzdeki hafta için ne vereceğiz? Bumerang serisinin sekizinci sınıf etkinlikli kitabını, akıllı defter kitabını veriyoruz. Katılım şartları nelerdi? E, bu kanala ve aşağıda linkini bıraktığım kanala abone olmanızı istiyorum ve bu e, videonun altına bir adet yorum yazmanızı istiyorum. Bu e, çekiliş için katılmanızı tamamıyla sağlayacak. Sadece bir yorum yazacağız. Birden fazla iki, üç, dört, beş yorum yazmayın. Fazla yazılan yorumların sizin e, çekilişinizi artıracak, çekiliş şansınızı artıracak bir etkisi yok. Ve zaten fazla yapılan yorumları da siliyorum. ikiden, üçten, dörtten, beşten fazla yorum varsa yorumları komple siliyorum. E, çekiliş şartlarımız bunlar. E, peki başka neler olabilir? Yani bunları yaparsanız çekiliş için her şey tamamlanmış olacak ama aşağıya bir adet Twitch ve bir adet Kick kanalı linki de koyacağım. Eğer varsa Twitch ve Kick hesabınız, onlara da abone olursanız çok tatlı, daha doğrusu onları da takip ederseniz çok tatlı, müthiş bir iş olur. Fakat çekiliş şartlarımızda neler var? E, bu kanala abone olmak, aşağıya linkini bıraktığım diğer YouTube kanalına abone olmak açıklamalarda olacak ve e, isminde de olacak, bu videonun isminde. Bir de bu videonun altına bir adet yorum yazmak. Twitch ve Kick kanallarını takip etmek tamamen e, kişisel bir tercih. Etseniz de etmeseniz de olur ama ederseniz çok mutlu, mesut, bahtiyar olurum. Kitabımız e, bu şekilde. Abi gayet kalın, güzel bir kitap. Etkinlikli bir akıllı defter. E, abi içeriğine bakacak olursak içindekiler bu şekilde. Işıkla alakalı bir sorunumuz var. Biraz parlıyor ama kusura bakmayın. E, mesela çarpanlar ve katlara bakacak olsak e, şöyle bir ilerleyiş var. Etkinlikleri dolduruyorsunuz. Burada ufak ipuçları mevcut. Alıştırmalar normal sorulardan oluşuyor. Ardından kavratan testler denilen bir test ailesi var. Sonra çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK. Gene alıştırmalar benzer şekilde yürüyor. Kavratan testlerimiz var. Ardından evet ne geliyor? Bakınız, kavratan testleri burada da bitirdik. Sonra bumerang testler var. Ardından beceri testleri var. Yani testlerin artık daha yeni nesil, daha böyle bir sayfa bir soru olduğu pozisyonlara kavuşuyoruz. Ve sonrasında neye geçiyor? Üslü sayılar. Yani kitap bu şekilde ilerliyor. Peki soru, kitap kaç sayfa hoca? Kitap kalın bir kitap. Toplam dört yüz sayfalık bir kitaptan söz ediyoruz. Kitabın en sonunda da e, kitabın içinde bulunan bütün etkinliklerin, testlerin, şunların bunların hepsinin cevapları çok tatlı bir şekilde bulunuyor. Evet, yeni çekilişimiz için bu kitap e, kısmetse sizlere kavuşacak. Bazen soruyorlar, e, kargo kimden e, hoca? Kargoyu da ben karşılıyorum. O noktada bir çekinceniz olmasın. O zaman burada bırakıyorum ben. E, en güzel günler, en güzel başarılar sizlerin olsun. E, bir sonraki çekiliş videosunda veya daha sonraki videolarda görüşmek üzere. E, yakın zamanda kısmetse sekizinci sınıfla alakalı da ders videoları veya soru çözüm videoları da düşünüyorum. Kısmet olursa eğer. Evet, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.